Açmıyor ya. Açmıyor. Aklımı kaçıracağım, açmıyor.
Abi bırak. Bırak şunu ya. Açmazsa açmasın. Belli ki açmayacak zaten. Belki o korkusundan eve bile gelemez.
Ne korkusundan bahsediyorsun sen Esma? Onun hiçbir şeyden korktuğu falan yok. Görmüyor musun? Herkesi bir kalemde sildi attı. Gözü öyle kararmış. Buraya gelecek, paşa paşa geçecek karşıma. Her şeyi teker teker anlatacak. Bitti.
Abicim ne anlatacak Allah aşkına? Ne söyleyecek? Ne anlatabilir? Yani bu yaptıklarının bir açıklaması var mı sence? Bence yok. Olamaz da. Yine bir sürü saçma sapan bahaneyle çıkacak karşımıza. Bırak kalsın. İstemez.
Kalmasın. Ben asıl o bahaneleri merak ediyorum. Alize bu. Her şeyi kitabına uydurmuştur. Gelecek buraya karşıma geçecek, gözlerimin içine bakıp teker teker her şeyi anlatacak. Bitti. Ben umutlanmıştım ya. Ben ne güzel umutlanmıştım. Kızım düzeldi dedim. Alize eskisi gibi değil dedim. Her şey bitti dedim. Eski Alize'nin yapmayacağı bir şey yaptı. Hoş geldin yeni Alize. Hadi bakalım. Biz o insanlara ne diyeceğiz? Nasıl bakacağız suratlarına? Ha? Bak bizim başımızı nasıl öne eğdirdi. Gördün mü? Ah Alize, ah.
Ay Nurettin!
Abi.
Nurettin!
İyi misin? İyi misin? Su getireyim mi sana?
Nurettin! İyi misin? Canım benim bak. Ne desen ne söylesen haklısın. Ama şu anda sakin kalmak zorundayız. Özellikle de sen Nurettin. Çünkü sen onun yumuşak karnısın. Şu an senin vereceğin herhangi bir tepki istemediğimiz sonuçlara yol açabilir.
Yavaş. Yavaş. Dur. Ver bana.
İstemediğimiz sonuçlar mı? Ya bundan daha beteri var mı ya? Bundan daha beteri var mı?
Demek ki bu oyun Alize'yi tahmin ettiğimizden daha çok incitmiş. Yoksa böyle büyük bir şey yapmazdı. Yangına körükle gitmemek en iyisi. Sakin olmak zorundayız.
Gözüm karardı.
Kolonya getireyim mi abi?
Aman aman yok istemem.